Evet kıymetli arkadaşlar, bugün inşallah Şemâil-i Şerif dersimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı hadislerinin açıklanması üzerine olacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birine beddua ederse ne olur yani? Ee, bu hususta olacak. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki, Ebu Hureyre'den naklediliyor. Allah'ım, Muhammed kulun Aleyhisselatü Vesselam sadece bir beşerdir. Diğer insanlar, insanların öfkelendiği gibi ben de bazen öfkelenirim. Benim seninle bir sözleşmem var. Elbette sen bana verdiğin sözden asla dönmezsin. Ben hangi mümine eziyet etmişsem, kendisini dilimle incitmişsem veya ona vurmuşsam, bu yaptıklarımı o müminin günahlarına kefaret ve onun kıyamet gününde sana yaklaşıp senin yanında bir makam edinmesine vesile eyle diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua buyurmuşlar. Yani e, beşeri münasebetleri hasebiyle, ki zaten şu da var yani, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kimseye bu anlamda nefsi adına öfkelenmemiş, kimseye kızmamış, kimseye dil uzatmamış, kimseye el uzatmamış, yani bu anlamda elini kaldırmamış. Ee, ama tabi tevazusu ve rahmet peygamberi olması hasebiyle Cenab-ı Hakk'a adeta münacatta bulunuyor ki, Ya Rabbi, eğer böyle bir şey yapmışsam sen bu yaptığın müminlere bunların günahlarına kefaret eyle ve ahirette kendine yakınlaştırmaya vesile eyle diye bunu da rahmete çevirmiş yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte orada da zaten ifadeyi Arapçasında da kime beddua etmişsem diye geçiyor. Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kimseye beddua etmemiş. Yani müminlere, Müslümanlara böyle bir şey, bir durum söz konusu değil. Ama böyle şaka yollu e, kullanımları var Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. İşte örneğin Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Hazreti Enes'in annesi Ümmü Süleym'in yanında yetim bir kız vardı. Yani ona bakıp onu kolluyordu. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızı görünce adeta dedi ki, kız o sen misin? Ne kadar da büyümüşsün. Yaşın büyümesin emi diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir latifede bulunmuş yani. Kız da tabii ağlamaya başlamış. Gitmiş Ümmü Süleym'e. Demiş ki e, tabii ağlar halde görünce Ümmü Süleym sormuş, ne oldu kızcağızım sana falan diye. Sorunca Kızcağız demiş ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben büyümeyeyim diye bana beddua etti yani. Yaşım büyümesin dedi. O yüzden ben artık büyümeyeceğim yani. Muhtemelen ben yaşlanmadan öleceğim diye demek ki böyle anlamış meseleyi. Tabi Ümmü Süleym de meselenin farkında. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir şey buyurduğunda o muhakkak gerçekleşir. Alelacele çıkmış Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelmiş. Efendimiz onun böyle telaşlı olduğunu görünce sormuş, hayrola Ümmü Süleym ne oldu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a buyurmuş ki ya Resulallah benim yetim kızcağıma, kızcağızıma siz beddua mı ettiniz diye sormuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne bedduası diye tabi şaşırmış yani. Bunun üzerine Ümmü, Ümmü Süleym demiş ki e, ona yaşın büyümesin, ömrün uzanma, uzamasın demişsin ya Resulallah deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gülmüşler. Bunun üzerine buyurmuşlar ki Ümmü Süleym, benim Rabbimle bir anlaşmam var, bilmez misin? Ben Rabbime şart koşarak dedim ki ya Rabbi ben bir beşerim. Beşer nasıl memnun olursa ben de öyle memnun olur. Beşer nasıl öfkelenirse ben de öyle öfkelenele, öfkelenebilirim. Ümmetimden birine hak etmediği bir bedduayı edersem bu bedduayı onun için günahlarından arınıp temizlenme ve o kimseye kıyamet gününde kendisine yakınlaşma vesilesi eyle diye dua etmişim. Ben Allah ile bunun pazarlığını, bunun antlaşmasını yapmışım yani. Sen bunu bilmez misin diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Süleym'e böyle şöyle söylemişler. Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani bu söylemler yine beddua kastıyla değil. Dediğim gibi latife yollu söylenmiş sözler. Neticede ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki o size karşı çok haristir. Yani çok düşkündür. Müminlere karşı oldukça düşkün, merhametli, şefkatlidir. Kimsenin bu anlamda ayağına diken bas, batmasını, ayağının taşa takılmasını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam istememişler yani. Bunu iyi değerlendirmek gerekiyor. Tabi Hazreti Ayşe validemiz buyuruyorlar ki Allah'ın koymuş olduğu yasaklar çiğnenmediği sürece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir şeyden dolayı kendi adına intikam almaz e, ve öfkelenmezdi. Ama Allah'ın koymuş olduğu yasaklar çiğnendiğinde e, bu, buna karşı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oldukça celalliydi yani. Ki buyuruyorlar ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözü, kelime-i tayyibesi yerine gelmedikçe, bu hüküm ayakta olmadıkça kanlarınızı ve canlarınızı benden kurtaramazsınız buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani küffara karşı, münafığa karşı böyle de bir tehdidi var yani.
Ebu Hureyre radıyallahu anh buyuruyorlar ki bir adam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldi ve ya Resulallah bana öğüt ver dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öfkelenme buyurdu. Adam yine sordu, ya Resulallah başka bir öğüt ver. Efendimiz yine öfkelenme buyurdu. Üçüncü defa aynı soruyu sorunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öfkelenme buyurdu. Yani senin alabileceğin en güzel nasihat kinini yutman, gayzını yutman, öfkelenmemen yani. Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı söylemleri var. Mesela teribet yedek buyururdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Elin kurusun manasına geliyor. İşte elin kuruması ne demek? Yani hiçbir dünyevi menfaat elinde olmasın, muhtaç kalasın yani fakir kalasın gibi anlamları var. Yoksulluğa düşesin gibi anlamları var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu Allah hayrını versin anlamında kullanırdı. Ashabın çoğuna böyle demiştir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani o kime böyle dediyse onun hayrı çoğalmıştır, bereketlenmiştir. Yani maddi ve manevi bir açılıma, bir fütuhata mazhar olmuştur. Ümmü Süleym'e de <coughs> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ümmü Süleym böyle her şeyi açıkça sorabilen bir hanım sahabe Efendimiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir gün sormuş, ya Resulallah kadınlar ihtilam olur mu? Olursa ne yapacak diye. Hazreti Ayşe annemiz yanında çok şaşırmış, utanmışlar. Kızmışlar, ayıp sana böyle soru sorulur mu? Kadınlarda hiç ihtilam olur mu diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe'ye buyurmuş ki elin kurusun. E kadın nasıl, kadının çocuğu annesine nasıl benziyor o zaman diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir cevap vermiş Hazreti Ayşe validemize. Yani bunun üzerine işte elin kurusun demiş, böyle bir söylemde bulunmuşlar. Yine buyuruyorlar ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam La eşbe'allahu batneke, Allah senin karnını doyurmasın diye e, bir e, ifade kullanıyorlar. Hatta bir gün Abdullah İbni Abbas'a demişler ki git bana Muaviye'yi çağır diye. Hazreti Abbas tabi koşmuş gitmiş. E, Hazreti Muaviye yemek yiyor. Geri dönmüş demiş ki ya Resulallah yemek yiyor. Bir müddet sonra Efendimiz yine göndermiş. Ya Resulallah yemek yiyor. Üçüncü defa göndermiş. Demek ki yemek yeme süresi uzun sürdüğü için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki Allah onun karnını doyurmasın yani. Kalkıp gelemedi gibisinden böyle bir e, latifede bulunmuşlar. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam akra halka buyururlarmış. Bu da işte boğazın şişsin gibi bir anlama geliyor. Yani ağrısın ki konuşama, ses çıkmasın boğazından gibi Arapların kendi içerisinde bir söylem. Efendimiz bunu genellikle acıma ifadesi olarak kullanmışlar. İşte Allah senin hayrını versin diye kullanmışlar.
Hatta Hazreti Ayşe validemiz buyuruyor ki biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte hac etmek üzere yola çıkmıştık. Mekke'ye vardık, Kabe'yi tavaf ettik, say yaptık. Allah Resulü kurban kesme, kesmeyenlerin ihramdan çıkmalarını söyledi. Onlar da ihramdan çıktılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları da kurban getirmedikleri için onlar da ihramdan çıktılar. Yalnız ben sefir mevkiinde adet gördüğüm için Kabe'yi tavaf edememiştim. Muhassıp mevkiine geldiğimizde ben ya Resulallah herkes bir hac bir de umre yaptı, ben ise sadece hac yaptım diyerek şikayetlendim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bana Mekke'ye vardığınızda vardığınız gecelerde sen tavaf etmedin mi diye sordu. Hani Mekke'ye ilk gittiğimizde tavaf etmedin mi diye sordu. Ben de hayır etmedim dedim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyleyse kardeşini yanına al, Tenim mevkiine git, orada umre için ihrama gir. Tavaf et, orada say et buyurdular. İşte bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o hani sen e, orada secde etmedin mi? Şey tavaf etmedin mi diye estağfurullah sorduğunda yok etmedim deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe'ye böyle söylemiş. Yani işte boğazın şişsine mi diye böyle e, latife yollu bir e, söylemde bulunmuşlar. Yine tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, hayada, edepte yani kainatın örneğiydi. Sadece insanlığın değil kainatın örneğiydi. Hazreti Ayşe validemiz şöyle buyuruyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerinde ve hakaretlerinde hiçbir çirkinlik bulunmazdı. Çarşı pazarda bağırmazdı, çağırmazdı, insanlara hakaret etmezdi. Kötülüğe kötülükle karşılık vermezdi. Aksine hep affeder, hep bağışlardı. Bu söylemler de işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle biraz da e, hafiften böyle sanki ima yollu, böyle sitemkârane bağışlaması gibi algılanmış ashab-ı kiramın arasında. Yine Enes bin Malik radıyallahu anh buyuruyorlar ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kimseye e, çirkin bir söz söylemezdi. Birimize edep dersi vermek için çıkıştığında ona ne oldu? Vay alnı toprak olasıca derdi yani. Böyle kızınca da böyle kızardı. Normalde alnı toprak olasıca yüzün yerde sürünsün anlamına geliyor. Ama ashabın ki ashab-ı kiramın hepsi bilirdi ki Efendimizin bundan kastı bolca secde edesin. Allah'a ibadet edesin. Yani alnın toprak olsun, secdeden kalkmasın gibi anlamlara geldiğini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan işitmişlerdi yani.
Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, yani bedduanın müminlere, Müslümanlara karşı böyle beddua anlamlarına gelecek sözlerin Müslümanlara Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu ifadesiyle işte buyuruyorlar ki bir kimse bu günahlardan birini işledikten sonra dünyada cezaya çarptırılsa gördüğü o ceza günahına kefaret olur. Efendimiz buyuruyor ki bizim o sözlerimiz de onların günahlarına kefaret olacak yani. Belki zahiren bakıldığında belki can acıtacak bir söz yani Efendimizin birine işte elin kurusun demesi yani. Ama Efendimiz buyuruyor ki bu ona kefaret olur ahirette yani diye buyurmuşlar yani. Zaten ee, işte Ashab-ı Kiram'dan Ubade bin Sabit e, rivayet ediyor. Diyor ki biz Akabe biatında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize şöyle buyurdu. Allah'a hiçbir şeye ortak koşmamak, hırsızlık etmemek, zina etmemek, çocuklarınızı öldürmemek, yalan uydurup kimseye iftira atmamak, hiçbir emri marufa, marufta isyan etmemek ve üzere buna biat ediniz. İçinizden sözünüzde duran olursa elbette onun mükafatını Allah verecektir. Bir kimse bu dediklerinden birini yapıp da ondan dolayı dünyada cezasını çekerse bu ceza onun günahına kefaret olur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani müminin dünyada başına gelenler de esasen Allah'ın rahmetinden. Ahirete pek bir şey bırakmak istemiyor Cenab-ı Hak. Efendimizin ümmete olan şefkati hürmetine, duası hürmetine yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yani böyle sözleri olduğu gibi fiilleri de olmuş. Mesela Ükkaşe radıyallahu anh buyuruyor ki bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bana vurdu kırbaçıyla. Ama bunu deveye binerken mi vurdu, deveye vurmak için salladı da bana mı geldi bilmiyorum. Ama Efendimiz bir gün işte buyurmuş ki kimin bende hakkı varsa helalleşelim. Bunun üzerine Ükkaşe radıyallahu anh kalkmış demiş ki ya Resulallah zamanın birinde siz bana kırbaç vurmuştunuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki tamam sen de gel bana vur. Tabi ashab şaşırmış yani. Nasıl vurmuştum? Sırtıma vurmuştunuz ya Resulallah. Tamam Efendimiz sırtını dönmüşler. Vur o zaman. Kırbacını uzatmışlar. Ükkaşe buyurmuş ki ya Resulallah yalnız benim sırtım açıktı yani. Sizinki kapalı. Efendimiz sırtını açmış. Tabi ashab şaşırıyor yani böyle dehşete düşmüşler. Ökkaşe'yi bir kaşık suda boğacak seviyedeler. Yani sen nasıl olur da Efendimiz'den kısas talep edersin diye. Ee, o sırtını açtığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ökkaşe radıyallahu anh hemen sarılmış. Efendimizin nübüvvet mührünü öpmeye başlamış ve demiş ki ya Resulallah siz beni Ahirette yarın şefaat edeceksiniz. Yani ben kısa bu kısastan vazgeçiyorum. Siz yalnız bir şartla ki ahirette bana şefaat edeceksiniz diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şefaat istemişler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da e, tebessüm buyurup e, kabul etmiş yani bu şartı diyelim. Ona şefaat etmek üzere. Yine ashab-ı kiramdan Sevad İbni Amr Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına çıka gelmiş. Efendimiz buyurmuş ki ben sana demedim mi kadın kokusu sürünme diye. Elindeki kırbaçla karnına böyle dokunmuş, vurmuşlar. Ee, tabi mübarek o zaman şimdiki gibi böyle kıyafetler yok yani bir etek gibi izar giyiyorlar. Peştemal çekip geliyor ashab-ı kiramın çoğu. Yani yoksulluk zamanları hususen. Ee, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kırbacı böyle karnına dokundurunca Sevat hemen demiş ki ya Resulallah kısas isterim yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tamam buyur demiş. O da aynı şekilde karnınızı açın ya Resulallah. Benim karnım açıktı yani siz vurdunuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek karınlarını açtığında sarılmış karınlarını öpmeye başlamış Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Aynı şekilde Sevat da demiş ki ya Resulallah ben davamdan vazgeçiyorum. Şu şartla ki bana ahirette şefaat edeceksiniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada tabi tebessüm edip başını okşamışlar onun. Böylece de e, mesele e, tatlılığa bağlanmış diyelim yani. Tabi onlarla yaşanan her iş tatlı olmuş elhamdülillah. Ashab-ı kiramın bu anlamda çok büyük nasipleri olmuş ki zaten asr-ı saadet diyoruz değil mi? Kutlu zamanlar, saadet zamanları ona denk gelmişler. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her halinden istifade etmişler. Şimdi zahiren bakıldığında yani kırbaç vurmuş. Efendimizin vurduğu kırbaç onun cennette, ahirette şefaatine vesile olmuş. İşte beddua e, anlamına gelecek söz söylemiş. O söz onun hem dünyada hem de ahirette bin bir türlü berekete nail olmasına vesile olmuş yani. Allahu Teala bu anlamda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dair her zerreyi istifade edip kullanabilmeyi, fırsata çevirebilmeyi bize nasip eylesin. Onun şefaatine bizleri nail eylesin. Günahımıza, isyanımıza, gafletimize, kusurumuza bakmaksızın Cenab-ı Hak hem bu dünyada hem de ahirette bize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüsü hürmetine merhamet eylesin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.